Bugün senin günün. Evet, senin. Hayat ne kadar zor görünse de içinde taşıdığın güç her engeli aşacak kadar büyük. Başarısızlık mı? Bu sadece öğrenmenin bir yolu. Yoruldun mu? Demek ki doğru yoldasın. Şüphelerin mi var? Bu cesaretinin test edildiği an. Unutma. Büyük işler küçük adımlarla başlar. Her gün bir adım at, her gün daha iyi ol. Hayallerin bir ışık gibi önünde parlıyor ve sen o ışığa yürümek için buradasın. Vazgeçmek yok. Çünkü başarı denemeye devam edenlerin ödülüdür. Şimdi ayağa kalk, derin bir nefes al ve kendine de ki, ben yapabilirim. Çünkü yapacaksın. Unutma, sen bu dünyaya fark yaratmaya geldin. Hadi harekete geç ve kendi hikayeni yaz.